Arkadaşlar bugün TikTok'ta gördüğüm bir e, oyunu başlatacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, şöyle yapıyorlar. Mesela bir sayı söyletiyorlar. Top atıyorlar. Çeviriyorlar böyle. O sayı kadar baloncuk patlatıyorlar. Eğer tam şey gelirse, o bili buna gelirse yani buna gelirse onları takip falan ediyorlar herhalde. Ben daha değişik yapacağım. Abone olacağım yani YouTube'da olduğumuz için bir de videolarını beğeneceğim. İlk beş videosunu beğeneceğim. Arkadaşlar yukarıya yirmi sekiz ile sıfır arası bir sayı yazın. sıfır olmaz, yirmi sekiz olur. Örnek veriyorum, birisi beşti. Tamam. Atıyorum böyle havadan. Buraya geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi böyle falan siz takip falan edeceğim artık. İlk takip edeceğim. Abone olacağım ve beş videonuzu likelayacağım arkadaşlar. Yorum da yaparım o beş videonuza. Arkadaşlar hadi bakalım, bekliyorum. İlk yazanlar, ilk yazanlar iki kişi, üç kişi alacağım arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı olun. Hoşçakalın.